Bugün Cisco Packet Tracer'ın tanıtımını yapacağım. Önce nasıl indirildiğini göstereyim. Google'a Cisco Packet Tracer yazıp en üstte çıkan siteye tıklıyoruz. Biraz aşağı indiğimizde View Course kısmına tıklayıp buradan kaydolduktan sonra otomatik olarak indiriyor zaten. Uygulamaya geçtiğimizde buradan dosya açıp yeni dosya oluşturup istediğimiz dosyayı açıp buradan da kaydedebiliyoruz. Bu kısımdan kopyala yapıştır işlemlerini yapabiliyoruz. Geri al, ileri al tuşları, zoom tuşları. Ben bunları göstereyim. İki tane bilgisayar ekleyip mesela geri ala bastığımızda geri alıyor. İleri alma tuşuna bastığımızda tekrar geri getiriyor. Zoom in yaptığımızda zoomluyor. Zoom out yaparak tekrar eski haline döndürebiliyoruz. Direkt olarak eski formuna döndürmek istediğimizde de reset'e basıyoruz. Bu kısımdan silmek için buna basıp tek tek üstüne tıklıyoruz. Böyle yaptığımızda otomatik olarak siliniyor. Tekrar ekleyelim. Üstüne not eklemek istediğimizde buna basıp mesela IP'sini eklemek istediğimizde 192.10.1.1 yazalım mesela. Şöyle seçmek istersek şekiller kısmından mesela dikdörtgeni seçip bu şekilde renk seçip renklendirebiliyoruz. Bunları da geri alalım. Zarf kısmından çalışıp çalışmadığını, gönderip göndermediğini kontrol etmek için zarf koyabiliyoruz üstüne. Ama şu an bağlı olmadığı için çalışmıyor. Simülasyonu görmek için simülasyon kısmına tıklıyoruz. Burada çalıştığı zaman neler olduğunu gösteriyor. Tekrar eski hal için real time'a tıklıyoruz. Burada anlatacaklarım bu kadar.